Bu bölümde sadece Doğa ananın yarattığı somut cennetin dünyanın bu köşesine yansıması ile tanışmaya ne dersiniz? Sizce de kulağa çok güzel gelmiyor mu? Kimi yerlerini kayalara tırmanarak, kimi yerlerini yüzerek, kimi yerlerini ise yürüyerek geçmek için bizimle birlikte suyun derin terapisinde yolculuğa çıkınız. Havza alanında bu olayların ürünleri Likya naplarına ait ofiyolitler, metamorfik birimler, melanjlar ve filişler ile Beydağı otoktonuna ait kireç taşları ve nap yerleşimi sonrası genişlemeli tektonik ile ilişkili birimler yer almaktadır. Eşen Havzası içinde olması nedeniyle bölgedeki jeolojik birimler havzanın oluşu ve gelişimine göre ayrılmıştır. Geç Miyosen öncesi temel birimleri, Geç Miyosen, Geç Pliyosen graben dolgusu birimleri ve kuvaterner birimleridir. Kanyon havzası stratigrafi olarak Eşen Havzası'nın içinde bulunduğu Güneybatı Anadolu'daki jeolojik gelişim, Geç Kretase erken Tersiyer aralığında Alp-Himalaya dağ oluşumu, Paleotetis'in kapanması, Neotetis'in açılması ve Arap, Afrika ve Avrasya levhaları arasındaki çarpışma olaylarının sonuçlarını kapsar. Gidiş geliş yaklaşık 6 kilometrelik bir parkur ve gidiş rotasının sonunda bizleri bekleyen bir mağara hayal edin. Gözünüzde canlanmadı değil mi? Öyleyse yeni yerler tanımanın, doğayla iç içe olmanın güzelliğini doruklarda hissedebileceğiniz bu belgesel filmimizin konusu olan bu özel Ören Kanyonu'nda birlikte yürümeye çıkalım.
Anadolu coğrafyasının en gözde ve tam keşfedilmemiş saklı doğa sistemini ilk keşfedenler doğa talancılarıdır. Çünkü buraya devasa boyutta iki tane HES kondurulmuş, en geniş jeolojik zamanlarında periyodik oluşan benzersiz güzellikteki özel doğa alanı katledilmiştir. Saklı huzur noktası Karanlıkiçi Kanyonu, Fethiye'ye 35 kilometre mesafede olan Ören Araksa mahallesindedir. Yerli ve yabancı turistlerin uğradığı özel doğa alanıdır. Buradaki alabalık restoranlarında özel lezzetlerin keyfi bir başkadır. Belki de zaman içinde çok kanyon gördünüz, geçtiniz. Gördüğünüz bütün kanyonları unutun. Diğer kanyonlarda olduğu gibi bu kanyonu geçmek için profesyonel eğitimlere, ipli iniş ekipmanlarına, kanyon içi araç gereçlerine ihtiyacınız olmayacak. Orta zorluk derecesindeki bu kanyonu geçmek ve görenleri büyüleyen Karanlıkiçi mağarasına ulaşmak için ihtiyacınız olan malzemeler can yeleği, güvenlik önlemleri için kask ve bir çift spor ayakkabısıdır. Antik Likya kenti olan Ören'de eşsiz bir doğaya sahip olan Karanlıkiçi Kanyonu'nda yürüyüş, tırmanma, yüzme aktiviteleri yapılmaktadır. Burada doğa fotoğrafı çekmek için sabah ve akşam saatleri en uygun zamandır. Yaklaşık 6 kilometre uzunluğundaki kanyon orta zorluk derecesine sahiptir. Sağ ve sol duvarlarında su kaynakları çıkar. Kanyon sahasında mağaralar oldukça çok güzel görüntülere sahiptir. Muhteşem görsellik sunan ve olağanüstü biyoçeşitliliğe sahip Karanlık Kanyonu başlangıcında Eşen 1 ve 2 HES'leri devreye sokularak ciddi bir doğa tahribatı yapılmıştır.
Karanlıkiçi kanyon sahasının da dahil olduğu Eşen Çayı Vadisi, Kuvaterner öncesinden Holosen'e kadar çeşitli tektonik olayların etkisinde kalmış bir tektonik çöküntüdür. Günümüzde de süren bu tektonik aktiflik ile yöredeki depolanma süreçleri ve yer şekilleri çeşitlenmiştir. Kanyona girildiği andan itibaren insanı kucaklayan yeşilin yüzlerce tonuna hayran kalmamak mümkün değil. Yürünülen, tırmanılan, yüzülen, hatta bazı yerlerinde çocuklar gibi oradan oraya atlanılan kanyon insana bambaşka bir dünyanın kapılarını aralıyor. Yürüyüşçü yanında su taşımasa da olur. Kanyondaki tadına doyulmaz doğal kaynak suları zaten insanları bekliyor. Tekeli yöresindeki Eşen Vadisi, Üst Miyosen, Pliyosen'de tektonik deformasyonlarla oluşan büyük bir senklinalde Eşen Çayı Vadisi antik ismi ile Ksantos Grabeni halindedir. Karanlıkiçi Kanyonu ve Eşen Vadisi'ni sınırlayan dik yamaçların senklinali barizleştiren birer fay dikliği olup, vadi güneyi büyük bir graben ile meydana gelmiştir. En geç Pliyosen veya yaşlı Pleistosen'de şiddetli yükselmeler ve güçlü faylar meydana gelmiş, Pleistosen ve Holosen sürecinde artık sadece tek tük moloz koridorlarının vadi alüvyonları ve yamaç breşleri oluşmuştur.
Graben geç Miyosen, Pliyosen'de tektonik bir senklinal halinde meydana gelmiş, ana çöküntü ise Pliyosen'de meydana gelmiş olabilir. Graben'in muhtemel çöküntüsüne diğer bir kanıt ise vadi kuzeyinde Graben'in Neojen sedimanlarına benzeyen Karadişçe Tepe'deki sedimanlardır. Deniz seviyesinden 1800 metre kadar yükseklikte bulunan bu sedimanlar, Graben içindeki Neojen sedimanlarının yaklaşık 100 ila 200 metre kuzeyinde olup fay yüksekliği yaklaşık 1600 ila 1700 metredir. Seydikemer'in Ören Mahallesi sınırları içinde kalan doğa harikası Karanlıkiçi Kanyonu, ilçe merkezinden geçen Fethiye-Antalya Karayolu'na 21 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Yeşil bitki örtüsüyle sarılmış 6 kilometre uzunluğundaki kanyon, içinden akan Eşen Çayı'nın oluşturduğu gölet ve şelalelerle eşsiz doğal güzellikler barındırıyor. Kanyon içinde en can alıcı noktası 2,5 kilometre yürüdükten sonra kayalardan tırmananı asla pişman etmeyecek Karanlıkiçi mağarasıdır. Yalnızca tek bir noktasından ışık alan ve o ışık hüzmelerinin tüm alanı aydınlattığı bir mağarayı yüzerek geçmenin ayrıcalığı doyumsuzdur. Susuzluk sonucu kanyon içindeki yeşil bitki örtüsünü ve doğal ekosistem zarar görmektedir. Santralin kanyona vermesi gereken su miktarının yasalarla belirtili olsa da denetleme durumu tartışmaya açıktır. Birkaç yıl öncesine dek yaz ayları dahil olmak üzere hafta sonları santral suyu tamamıyla kesiyordu. Bazen de saat 17'den sonra da su kesintisi yapılıyordu.
Göltaş Enerji Şirketi'ne ait Eşen 2 HES, kanyonun doğasını geri dönülemez biçimde tahribata uğratmıştır. İlk başta hiçbir şey yokmuş gibi görünse de kaynağından telafisi olanaksız zararlar oluşmuştur. Vadi içinde inşa edilen 20 metrelik bentle kanyonun girişi kapatılmıştır. Santral için yaz aylarında su biriktirme amacıyla zaman zaman kanyon suyu kesilebilmektedir. Yeterli su salınması durumunda kanyonda rafting faaliyetleri yapılabilecektir. Bu kanyon inanılmaz doğal güzelliklere sahiptir. HES santralinin yarattığı sıkıntılar su kesintileriyle sınırlı kalmamış, kanyonun girişindeki sel bendi de gerekli şartlar aranarak yapılmamıştır. İnşaat esnasında tarihi güzellikler tahrip edilmiştir. Tüm olumsuzluklara rağmen yine de doğanın güzel yüzü, burada halen ben varım diyor. Santral elektrik üretsin ama doğa daha fazla yok edilmesin. Ormanlık alanlara hafriyat dökülmüş, hafriyatla ilgili santrale ceza kesilse de işe yaramamış ve tahrip edilen alanların geri getirilmesi olanaksız olmuştur. Para ve rant hırsı doğa talanlarını burada da sürdürmüştür. Bu bağlamda turizme açılması işlerine gelmediği için bu özel doğa alanı tahrip edilmiştir. Ören Karanlıkiçi Kanyonu Havzası, Fethiye ilçesinin başlıca iki akarsuyundan en büyüğü olan Eşen Çayı kuzeyde bulunan Söğüt Gölü'nün kuzeyindeki Çal ve Kızıldağ vadilerinden doğan Küçüklü Çayı'ndan kaynaklanmaktadır. Güneybatıya dönen çay, Yayla Karaçulha çayını da alarak Ayı Dağı'nın batısından geçip Kınık'tan dönerek Eren Dağı'ndan doğan Gökseli ve Kavaklıdere kollarını da aldıktan sonra Seki Çayı'nı adını alır.
Urluca Köprüsü'nün batısında Yayla Eldirek ve Patlangıç'tan gelen kollarla birleşerek Gacak mevkiinden batıya doğru yalçın kayalar arasından çağlayanlar yaparak Ören Köyü'ne akar. Ören Köyü'nün doğusundan kayalıklar arasından çıkan büyük menba suyu ile birleştikten sonra güneye doğru inerek Ören Köyü'nün batısında Akçay ile birleşir. Akçay, Ören Köyü'nün Yukarıdere Mahallesi içinden ve yakınlarından aldığı iki kol halinde Söğütlü ve Söğütlüdere köyleri arasından akar. Eşen Çayı en büyük kolu olan Akçay ile birleştikten sonra güneye doğru ilerler. Kemer bucağının içinden geçer. Aynı yönde ilerleyen çay, Kıncılar Çayı'nı da aldıktan sonra kendi adını alan geniş Eşen Ovası'nın içinden kıvrımlar yaparak akar. Kayadibi Köyü ile Kaş ilçesinin Palamut Köyü sınırlarını oluşturan Karaçay ile Korubükü Köyü'nde birleşip bir kıvrım yaptıktan sonra Fethiye Kaş sınırını oluşturarak Çay ağzından Akdeniz'e dökülür. Ören Köyü Sahil Ceylan Köyü ile Kemer bucağına tabiatın eşsiz güzelliğini veren Eşen Çayı 85 kilometre uzunluğundadır. Son derece görkemli doğası, soğuk kristal berraklığındaki suyu ile benzersiz destansı güzellikteki Karanlıkiçi Kanyonu sularında yüzme keyfinin yanı sıra alabalık çiftliklerine de gezinti yapılabilir. Dahil olduğu Eşen Çayı havzasında yoğun bir şekilde alabalık üretim ve yetiştiriciliği yapılmakta olup, Türkiye'nin alabalık yetiştiriciliğinin büyük bir kısmını karşılamaktadır.
Doğallığı ile büyüleyici bir özelliğe sahip Ören Karanlıkiçi Kanyonu hem piknikçilerin hem de balık sevdalılarının uğrak noktasıdır. Yaz aylarında serinlemek için kanyona gidenler, yüzme bilmiyorlarsa suların derin bölümlerine girmemelidir. Sığ gibi görünen fakat oldukça derin olan kısımlarına çok dikkat etmekte fayda var.